Emanet dizisinden başrollerinde Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan yer alıyordu. Dizinin setinde tanışan ikili aşk yaşamaya başlamıştı. Sıla Türkoğlu'nun diziye veda etmesinin ardından sürpriz bir gelişme yaşandı. Sıla Türkoğlu ve Ceyhan, sosyal medyada birbirlerini takip etmeyi bıraktı. Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinden ayrılmasıyla başlayan sıkıntılı süreç sonrasında ikilinin ilişkisini noktaladığı iddia edildi. Sıla Türkoğlu, geçtiğimiz aylarda özel hayatı hakkında konuşmuştu. Türkoğlu, partneriyle aşk yaşadığı yönündeki iddiaya, "İkimiz de oyunculuk kariyerimizin başındayız. Özel hayat bize özel kalsın. Bunlar konuşulmasın. İşimizle gündeme gelmek istiyoruz," cevabını vermişti. Türkoğlu'nun aşk iddiasını yalanlamaması dikkat çekmişti. Emanet'in Seher'i Sıla Türkoğlu diziden ayrıldı mı, soruları merak ediliyordu. Sıla Türkoğlu hakkında iddialar sürerken yapım şirketi Zehir Zemberek bir açıklama yaptı. Karamel Yapım açıklamada yaşananları ifşa etti. Yapılan açıklama şöyle. Dizimizin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu, üçüncü sezon dizide yer almak istemediğini şirketimize iletmiş, sözleşmesi ve hikayesi devam ettiği için bu talebi tarafımızca uygun görülmemiştir. Oyuncumuz, çekimlerin son haftasında avukatı aracılığıyla sözleşmesinin hemen feshedilmesini, aksi halde sete çıkmayacağını tarafımıza iletmiştir. Sözleşmesi devam ettiği için bu talep de tarafımızca reddedilmiştir. Yurt içi ve yurt dışında sayıları milyonları aşan izleyicilerimizi, yayıncı kanalımız Kanal yedi'yi bu yolculukta eşlik eden dağıtımcı şirket ile yurt dışındaki yayıncı kanallarımızı davranışlarıyla mağdur eden oyuncumuzun sebebiyet verdiği bu durumdan dolayı özellikle çok üzgün olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bu vesileyle oyuncumuzun tüm bu hukuka aykırı davranışları tarafımızca ve hukuk ekibimiz tarafından değerlendirilmektedir. Varılacak sonuç doğrultusunda gerekli tüm yasal yollara başvuracağımızı, yurt içi ve yurt dışındaki değerli izleyicilerimize, yayıncı kanalımıza ve yurt dışındaki yayıncı muhataplarımıza duyururuz. Bornova Hatice Güzelcan Anadolu Lisesi mezunu olan Sıla Türkoğlu, üniversite eğitimi almadan oyunculuk dersleri almaya başlamış, daha lise öğrencisi iken setlerde yer almıştır. Türkoğlu, Emanet adlı dizide canlandırdığı Seher karakteriyle hayran kitlesini genişletti. Türkoğlu, Mayıs iki bin yirmi ikide Emanet adlı diziden ayrıldı.